Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle nefis bir patlıcan meze yapacağız. Yaz günlerinin vazgeçilmez sebzesi malum patlıcan, en güzel şekilde gene değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi patlıcan mezemiz için neler var? 2 adet patlıcanımız var. 1 adet yumurtamız, pul biberimiz var kullanacağımız, karabiberimiz, kırmızı toz biberimiz, taze soğanım var. Maydanozum da olsa çok daha güzel olacaktı. Maydanozum yok maalesef. Siz maydanoz da kullanabilirsiniz. Ve galeta unum var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, burada da emektar közmatiğim var. Şimdi hemen patlıcanlarımı birkaç yerinden deliyorum ve ocağıma koyuyorum. Evet, bunları közleyeceğiz biraz. Fakat iyice nasıl diyeyim, eritmeyeceğiz ki sonra tekrardan işlemden geçireceğiz. Şöyle baktığımızda yumuşaması yeterli bizim için. İkinci bir işlemden geçireceğiz çünkü. Evet, patlıcanlarımız 6-7 dakikadır közleniyor. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşadı. Çok da fazla pişirmeyeceğiz. Şöyle aldık ocağımızdan ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi bunların kabuklarını soyacağız. Şöyle soğuk suyun altına aldım. Gördüğünüz gibi hemen anında soyuluyor. Çok kolay bir şekilde. Birazcık pişmeyen yeri kalmış. O da zaten dediğim gibi ikinci işlemde pişecektir. Onun da şöyle güzelce bu kadar da kalabilir. Bir mahsuru yok. Evet, bir adet yumurtamız vardı. Kırdım yumurtamı. Şimdi biraz kırmızı toz biber, biraz pul biber, biraz da karabiber koyuyorum. Bunlar tabi isteğe bağlı, ne kadar isterseniz. Biraz da tuz koyacağım ve bunu güzelce karıştıracağım. Patlıcanımızı çünkü yumurtaya bulayacağız. Her tarafına girecek şekilde. Daha sonra da galeta ununa batıracağız. Şimdi patlıcanımı şöyle ortadan yarıyorum. Çok da dibine kadar varmıyorum. Bunu şöyle biraz açacağım ki her tarafına galeta unumuz, yumurtamız değsin. Şöyle biraz açıyorum. İçinden birer daha bıçak darbesiyle şöyle sonuna kadar. Daha sonra şöyle biraz Açıyorum ki dediğim gibi her tarafına galeta unu ve yumurtamız, baharatlı yumurtamız gelsin. Evet, şöyle. Şimdi önce galeta unu, önce yumurtaya, sonra galeta ununa batırıp kızartacağız. Ocağımın da altını açmıştım fakat kısıktı. Şimdi ocağımın altını iyice açtım. Yağınızın iyice kızgın olmasına dikkat edin. Evet, şöyle biraz galeta unu atacağım. Yağımız kızmış mı bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yağımız güzelce kızmış. Şimdi patlıcanlarımı şöyle güzelce yumurtalı sosuma batırıyorum. Her tarafına girmesine özen gösterin ki çok daha lezzetli olsun. Fazlalığı şöyle alıyoruz. Daha sonra galeta ununa batırıyoruz. Aynı şekilde galeta ununun da her tarafına girmesine dikkat edin. Çıtır çıtır bir mezeniz olsun, patlıcanınız olsun. Harika oluyor arkadaşlar, mutlaka deneyin. Ben patlıcan hastasıyımdır zaten. Fakat bu bambaşka bir şey. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Aynı şeyi diğerine de uyguluyoruz. Her tarafına güzelce yumurtamızı buluyoruz ve aynı şekilde galeta unumuza da buluyoruz. Muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Ocağımın altını birazcık kısıyorum. Dediğim gibi patlıcanları iyice pişirmedik ki böyle bütün kalabilsin, parçalanmasın sapıyla falan. Sanırım bu da iyice oldu. Bunu da koyuyorum ocağıma. Hemen ellerimi yıkıyorum. Ve sanırım ilk önce koyduğumuz oldu. Çünkü yüksek ateşteydi. Diğeri biraz daha duracak. Birkaç dakikada arkalı önlü pişiyor. Evet, birkaç dakikadır pişiyor. Dediğim gibi bu oldu. Hemen şöyle alıyorum ve tabağımın içine koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi görüntüsü de muhteşem. Lezzeti de bir o kadar. İnanın mutlaka deneyin. Birazcık daha pişsin. Daha sonra da onu da alacağım. Üzerinden sosumu hazırlayacağım. Evet, şimdi sosumu hazırlayacağım. Şöyle az bir yağ koyuyorum.
Biraz pul biber. Ne kadar isterseniz bunlar size kalmış. Biraz kırmızı toz biber, biraz da karabiber koyuyorum. Şöyle güzelce karıştıracağım. Üzerlerinden gezdireceğim. Hatta biraz daha yağ koyayım. Bunu böyle yaparsanız çok güzel meze oluyor. Ara sıcak gibi. Biraz sirke veya limon, bir de sarımsak eklerseniz o zaman da böyle turşu gibi farklı bir meze oluyor. Ben şimdi sizler için önce böyle sadesini yapıyorum. Benim en çok beğendiğim bu. Daha çok yemeğe benziyor. Yemek tadında, ara sıcak gibi. Yanına bir salata türü bir şey yapıp bunu böyle yemek olarak da sofraya koyabilirsiniz. Veya dediğim gibi şöyle birazcık da sirke ilave edeceğim. Bu da biraz daha salataya benziyor. Ekşi bir meze tadında. Evet, ikisini de sizler için şöyle göstereyim istedim. Muhteşem oluyor, mutlaka deneyin. Dediğim gibi bir tarifle iki değişik lezzet elde ediyorsunuz. Sadece sarımsak ve sirke ekleyerek ve bunu güzelleştirecek olan tabii ki maydanoz görüntüsüyle beraber. Fakat dediğim gibi evde maydanozum yokmuş. Bazen böyle eksiklikler olabiliyor. Evet, şöyle muhteşem oldu gördüğünüz gibi. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz de abone olup zil butonuna basarsanız videolarım anında size ulaşacaktır. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.